Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere yumurtalı ıspanak yemeği yapacağım. Bunun için tarifimize şimdi geçebiliriz. Arkadaşlar, evime ve kanalıma hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz ki çok zor bir dönemden geçiyoruz. Bu dönemi biraz daha rahat atlatabilmek adına ben kendi adıma ve ailem için daha sağlıklı beslenme olan yeşil yapraklı sebzeleri daha çok sık kullanır oldum arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlere e, yumurtalı ıspanak yemeği yapacağım. Ama bu e, bildiğimiz klasik ıspanak yemeklerinden olacak. Ama tek farkı benim yapmam olacak tabii ki. Arkadaşlar e, bunun için sizlere iki demet temizlenmiş, yıkanmış, kıyılmış e, ıspanak öneriyorum. Ve arkadaşlar ben e, yeşil yapraklı sebzeleri kullanırken mutlaka e, vitamin değeri kaybolmasın diye e, metal bıçak, işte metal herhangi bir şey değdirmemeye gayret ediyorum. Bu noktada en büyük yardımcım bambu bıçaklarımız arkadaşlar. Bununla e, doğradım arkadaşlar bütün ıspanaklarımı. Ardından arkadaşlar iki tane kırılmış yumurtam, bir küçük fincan zeytinyağım, bir tane tam kapya biberim ince ince dilimlenmiş, bir tam ince ince dilimlenmiş soğanım, bir e, tatlı kaşığı toz biber, bir tatlı kaşığı da kimyonum var arkadaşlar. Arkadaşlar bu yemeği yaptıktan sonra biliyorsunuz ki vitamin değeri çok yüksek olan e, ıspanak B, C ve E vitaminleri açısından, ayrıca magnezyum ve demir açısından son derece yararlıdır. Bu dönem bizim için çok sağlıklı ve beslenmenin en iyi ve hatta maksimize olduğu dönemlerden biri olduğu için şimdi sizinle yemeğimi yapma aşamasına geçeceğiz arkadaşlar. Öncelikle küçük bir fincan sıvı yağ demiştim arkadaşlar. Ben zeytinyağı kullanıyorum. Siz hangi sıvı yağ kullanıyorsanız onu kullanabilirsiniz. Tenceremize döküyoruz arkadaşlar. Evet. Hemen ardından bir tam soğanımızı ve ince ince doğranmış kapya biberimizi ilave ediyoruz arkadaşlar. Şöyle bir karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar. Güzelce kavrulmasını sağlayacağız. Ocağımızın altını ben kısık ateşte seviyorum arkadaşlar. Çünkü çok harlı ateş olduğu zaman hem biberleri hem soğanları yakıyor. E, hepimizde olduğu gibi ben de soğanı ve biberi yanmış yemeklerden çok hoşlanmıyorum. Hem de vitamin değerlerini öldürmek istemiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz çok güzel şekilde kavruldular.
Tam kıvamında. Arkadaşlar çok, e, soğanın, işte biberin yemek içerisinde çok böyle karamelize olmasını çok sevmiyorum ben. Kararında çok daha lezzetli oluyor. Şimdi arkadaşlar ayıkladığım ıspanaklarımı alıyorum. Biraz biraz
Hocam şimdi yani nereden başlayayım anlatmaya bilemiyorum.
ocağımızın altını birazcık daha kısıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ıspanak önce çok, e, çokmuş gibi olur fakat, e, zamanla böyle suyunu çektikçe, tencerede kavruldukça küçücük hale gelir arkadaşlar. O yüzden ilk, e, atmanız size hani çok fazla olduğu gibi bir korkuya, e, sebebiyet vermesin. Evet, biraz daha atabiliriz. Arkadaşlar bu arada ıspanaklarımı üç kere duru suda, iki kere sirkeli suda beklettim. En son tekrar yıkayıp süzerek, e, yemeğe hazır hale getirdim. Bilginiz olsun. E, sirkeyi birçok şeyde zaten çok kullanırdım ama şu dönemde çok daha fazla ihtiyaç olduğu için çok daha fazla kullanır oldum.
Hocam biz Hollanda'da yaşıyoruz. İki gün oldu geleli.
Evet arkadaşlar, bu şekilde güzelce kavrulmasını sağlayacağız inşallah.
Kendisi Fransız ama Fransa'ya yakın Fransız. Ee, burada işte pazar.
Evet, ıspanağımız gayet güzel kavruluyor arkadaşlar. Görüyorsunuz, bakın suları oldukça fazla oldu. O yüzden bir sürü koyduğumuz ıspanağımız şu an <laughs> tencerenin içerisinde küçücük kaldı. Evet. Arkadaşlar suyunu çekene kadar, ha, bu arada baharatlarını hemen atmayacağım arkadaşlar. Böyle suyunu biraz çeksin. Ee, kendi öz haline bir dönsün. Vitaminleri de en azından kaybolmadan çok güzel bir şekilde, e, kendine gelsin. Ardından baharatlarını atacağım arkadaşlar. E, baharatlarını attıktan sonra da inşallah yumurtasını kırıp harika bir ıspanak yemeği beraber deneyimlemiş, yapmış olacağız inşallah arkadaşlar. Arkadaşlar görüyorsunuz ıspanağımız çok güzel bir şekilde kavruldu. Şimdi artık baharatlarını atma vakti. Arkadaşlar bunun için, e, bir tatlı kaşığı pul biberimiz var demiştik. Bir tatlı kaşığı kimyonumuz var ki ıspanağa acayip güzel yakışır. Çok güzel olur arkadaşlar. Bir güzel karıştırıyoruz. Her yerine gelecek şekilde.
Evet arkadaşlar, biraz da tuz eklemeyi unutmayalım. Himalaya tuzundan size bahsetmiştim daha önceki videolarımda. Himalaya tuzunu kendim ve ailem için daha sağlıklı buluyorum arkadaşlar. O yüzden evimde genellikle Himalaya tuzunu kullanmaya gayret ediyorum. Evet arkadaşlar, biraz da bu şekilde baharatlarıyla iyice birbirine girsin. Harika oldu arkadaşlar. Tam bir vitamin deposu. Evet arkadaşlar, şimdi sıra yumurtamızda. Biliyorsunuz iki tane yumurtamız var demiştik. Bunu bir güzel çırptık arkadaşlar. Her yerine şöyle eşit olacak şekilde paylaştırıyoruz. Arkadaşlar altını iyice minimalize ediyoruz ki yumurtalar bir güzel pişsin. Ağzını kapatıyoruz. Evet. Yumurtalarımız pişene kadar, e, iyice böyle hani bu sarı olan akışkan kısmı kalmayana kadar altını e, yakmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Yemeğimiz pişmeye devam ediyor. Ardından kapatıp servise hazır hale gelecek inşallah. Evet arkadaşlar, yumurtalı ıspanak kavurmamız harika oldu ve ben onu tabii ki sunuma hazırladım. Lütfen kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve bir dahaki ziyaretimde sizlere daha faydalı bilgiler paylaşabilmek için beni ziyaret etmeyi unutmayın. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.